Hayır alıyor. Bak. Videoda şu anda. Şöyle kalp yapalım size arkadaşlar.
Lütfen kıpırdamayın. Ay, sırtınızda cam saplanmış. Ben hemen aşağıya haber veriyorum.
Kalp bu kalemle böyle. Bir tane daha en sevdiğim kırmızı pilot kalemim. Bunu da şöyle yazalım size. <laughs> Benim meşhur kalbim. Ben aslında böyle yapmam da bu elimle yazdığım için kötü oluyor.
dokuz dokuz yediye acil doktor gönderin. Çok acil.
Bir tane Aksa'nın verdiği verdiği böyle Hello Kitty arkadaşlar. Şöyle minik bir Hello Kitty işte. <laughs> Çok tatlı. Ay, ben bunu Aksa'dan hep istiyordum. Okul tatili olana kadar vermedi, hep istiyordum. Ama okul tatili olunca verdi. Hani ilçe <sighs> kromili kalemim. Bakın. <laughs> Kromili kalemim. Uçlu bu. Bakın. Uçlu işte. Aldım. Başka şöyle ucum sıfır yedi uç.
Meryem abla, geldiğinizi haber verdiler.
Bir tane kurşun kırmızı kalem kurşun.
Ben de Hızır abiyle dönersiniz diye burada bekliyorum.
Bugün aldıklarını nereye koydun?
Hızır abim
Ha?
Bugün aldıkların nerede?
dönecek yerini
O burada, burada. Kırmızı düğmeye bas. Kapandı mı? Bakalım. <laughs> Basmamışsın. Evet arkadaşlar. <laughs> Ortamı çekme. Aşağıya gel. Aşağıya gel. Ee, sonra böyle bir tane bebekli şu kalemim var. Bunu koyacak mıyım bilmiyorum. Koyduk işte böyle. Ee, kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Ya. Ee, bu lila kalemlik. Görün işte. Bakın şöyle tahta kalemler. Şunları çıkartayım. Şöyle. Şuna bakalım. <laughs> Bundan da Aksa verdi. Bu yediğim Coco Pops'un içinden çıkmıştı. Bu silgi. Şu da silgi. Bu da yine sıfır yedi uç. Böyle kurşun kalem. Benim gösterir misin anne?
Evet, böyle işte. Üfleme. Evet. Sen bana verebilirsin kamerayı. Anneme de ayrıyetten teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Lütfen. Annem böyle tutmuş. Böyle tut diyorum sana anne. Neyse arkadaşlar, annemin kusuruna bakmayın.
Aslı o videoları silmen lazım.
<sighs> Yükledikten sonra sileceğim zaten. Yine böyle bir uçlu kalem. Tavşancık. Yeni aldık. Eşyalarımı koyalım. Yeni aldık. Boşalt şunları. Yeni kalemliyim zaten. Boşalt. Telefonu böyle koysam bir şey olur mu? Hiçbir şey göremiyorum. Ayarlamaya çalışıyorum. Bir dakika, nasıl gözüküyor ona bakacağım. Görüyorum şu an arkadaşlar. Görüyorum. Bir dakika. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, beni görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu kalemliğimin içine ben yine aldığım eşyalarımı koyacağım. Uç. Gözüküyor mu bakalım. Şöyle. sıfır yedi uç. Şöyle açalım. Açalım. İşte şöyle
Hızır, bir hastaneye gitseydik iyi olurdu. Ne o, öleceğim diye mi endişe ediyorsun Ekrem Bey?
ucumuz var. İki tane.
Üzüldü Hızır.
Şöyle işte.
Sen pansuman olurken Candan Hanım anlattı.
Çıktı şöyle.
Eğer arzu edersen Selda ile birlikte Meryem Hanım'a gidip durumun düşündüğü gibi olmadığını izah ederim.
Allah! Kırıldı arkadaşlar. Ee, kırılanı tabii ki de koymayacağız.
Ekrem Bey, eğer benim karım bir şey düşündüyse
Koyduk işte böyle. Kırılanı koyalım neyse. Evet.
her şey onun düşündüğü gibidir.
Şimdi kapatıyoruz arkadaşlar.
Ve ben bunun aksini iddia ederim ne de o başka birine inanırım.
Ee, şöyle yanımıza alalım. Şöyle koyalım. Evet. Şöyle bir tane aynamız var. Bakın. Arkadaşlar. Ayna. Bakalım hemen aynamıza iyi çekiyor mu? Evet. Telefonda nasıl bir yere koyduğumu gördünüz artık.
Gece gece başınıza bela oldum.
<laughs>
Senin bir kabahatin yok. En azından bunu ben biliyorum.
Daha iyi görebiliyorum.
Az önce Selda'ya da dedim.
Ama daha iyi görebilmem lazım.
Acaba tabii bu saatte olmaz da sabah üstünüze bir uğrasam mı?
Beni de görebilir misiniz bilmiyorum.
Sizi daha fazla bu durumda bırakmasam.
Şöyle.
Gerek yok.
Ay kız, bunun kamerası nerede?
Benim karım benim aldatmam alışkanlığı da aldatmamam alışkanlığıdır.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Bana bakın arkadaşlar.
Buna da alışır.
Selam. Ben buradan bakıyorum.
Sana şimdiden söylüyorum, o sözlendiğin oğlanın ilk ismi Hızır.
Neyse. Bunu da koyacağım. Şöyle.
Yolun Nesin bilmiyorum ama
Böyle. Ee, bunu da koyacağız ama yine eşyalara
bu geceden sonra istersen her şeyi bir daha düşün.
böyle ucum gösterdim, koyuyorum.
Aşk olsun Hızır abi.
Sonra hemen böyle yeni aldım.
Bu durumda bile bizi düşünüyorsunuz.
Silgim pembe. Bunu da koyuyoruz.
Bize müsaade o zaman. Sen de biraz dinlen.
Sonra arkadaşlar bunu ben boşaltıp geleyim, hemen boşaltayım şunu.
Benim uykum yok. Uyumak isteyen gidebilir. Belli ki ben çok açım.
Siz de gelmeyin. Koyalım hemen size. Efendim. Bakalım. İyi. Görüyorsunuz. Şöyle. Mor. Yine mor. Mor. Böyle. Her şey mor oldu. <laughs> Kalemliğim mor. Ucum mor. Kalem tıraşım mor. Bu kadar. Yine şu an. Şimdi alacağız. Aynamızı da koyuyoruz arkadaşlar. Olmazsa olmazımız. Anne okula ayna götürsem öğretmen kızar mı?
Sevindim.
Bilmem.
Okulda ayna yok.
Ama
Nasıl?
Tuvalette ayna var ama.
Ha.
konuşmana sevindim.
Ona da sadece çiş kaka yapmak için girdiriyor öğretmen. Başka bir şekilde girdirmiyor.
Niye buraya tek başına oturuyorsun?
Sen...
Sen size aynaya çıkarıp aynaya mı bakacaksın Aslı?
Hayır öyle değil.
Ya.
Öyle arkadaşlar.
Gene var ki.
Ee, şey... Hani bazen lip balm falan getiriyoruz ya.
Ha?
Hani bir şu almıştın ya bana lip balm. Pembe çilekli.
Ha.
Onun getirip o nehir getirmişti, öğretmen bir şey dememişti.
Belli ki seni bu kadar üzdü.
Hı.
Parlatıcı yani dudak nemlendirici olduğu için. Ben genelde ruj sürüyorum.
Bir şey demedi.
Ee, onlara falan sürerken bakmak için.
Kapıyı mı açmadı?
Hı?
Bilmiyorum sen bilirsin.
Bence kızar. Ha.